AK Parti'nin değerli yöneticileri, gönül dostları, bu açık hava toplantımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyoruz efendim. Mikrofonu Sayın Bakanımız Sadullah Ergin Bey'e arz ediyoruz efendim. Sen ben.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkan Adayım ve değerli siz tüm dostlarımıza hoş geldiniz diliyorum.
Değerli hemşerilerim, hayırlı akşamlar. Hepinizi en derin sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah razı olsun. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, değerli gençler. İnşallah, inşallah. Yüce Rabbim inşallah 30 Mart'ta İskenderun'da ve Antakya'da büyükşehir'de Allah inşallah bizlere kısmet eder. Evet, İnşallah bu memlekete hizmet etmek, bu kentin makus talihini yenmek, 40 yıldan beri Ankara'da hangi iktidar varsa burada tersinin olmasının inşallah şeytanın bacağını kıracağız. Fakir fukaranın, işsizin, bu kentin yüzünü güldüreceğiz. Allah bize bunu nasip etsin. Allah bizi fitne fesattan korusun. Zalimin zulmünden de korusun. Değerli arkadaşlarım, inanın çok büyük projelerimiz var. Çok iyi niyetle, halis kalple yola çıktık. Allah rızası için yola çıktık. Büyük projelerimizi bakanım da anlatacak. Daha sonra bizler, bakanımız bugün misafirimiz, biz daha sonra kendi mitinglerimizde uzun uzadıya anlatacağız. Hiç kimseyi ayırmayacağız. Herkesi iş, aş sahibi yapacağız. Arkamızda Sadullah Bey'in büyük deneyimi, Ankara'nın bilgi birikimi, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da desteğiyle inşallah artık bu kent gülen bir kent olacak. Hiç kimsenin bir derdi, bir aşı, iş sıkıntısı kalmayacak. Ben hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Çünkü program çok sıkı. Bakan Beyimize, Başkan Beyimize bu mikrofonu veriyorum. Tekrar alasmaladık diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.